Kadın ve erkek arkadaşların, yani kankaların birbirleriyle derin bağlar kurmasının önündeki engelleri tartışan birçok makale ve yazı var. Ancak bu yazıda kadınlarla erkeklerin sadece kanka olmasına karşı bir bakış açısını ele alacağız. Bazılarına göre cinsiyetler arası arkadaşlık doğal dinamiklere ters düşebilir. Cinsiyet rollerine göre şekillenen toplumsal normlar, kankalığın sağlıklı ve dengeli bir şekilde sürdürülmesini zorlaştırır. Sigmund Freud'un dediği gibi, hiçbir erkek cinsel ilişki kurmak istemeyeceği bir kadınla yakın arkadaş olmaz. Cümleyi biraz incelemek lazım. Ortada bir kadın var, eğer erkek bu kadınla yakın arkadaş olmak istiyor ise cinsel ilişkiye de hayır demez. Buradaki yakın arkadaşı anlamak lazım ilk önce. Erkekler erkekleri daha iyi anlar, belaltı sohbetlerinden tutun her şeyi çok düşünmeden daha rahat konuşabilir. Böyle bir durumda erkek neden gidip de bir kadınla yakın arkadaş olmak istesin? Diyelim kendine yakın bir erkek bulamadı, hepsi mal, bu yüzden kızlara kaldı ve cidden biriyle yakın arkadaş oldu. Burada sormamız gereken soru şu: eğer aynı kızın erkek versiyonu olsa hangisini seçerdiniz? Kişi muhtemelen kız diyecek, çünkü kız olan ile cinsel ilişki ihtimali var. Öyleyse Freud haklı. Hiçbir erkek cinsel ilişki kurmak istemeyeceği bir kadınla yakın arkadaş olmaz. Beyler, eğer kız arkadaşınız "Ya aşkım saçmalama o kardeşim gibi" diyorsa o kıza rövaşata çekip gönderin. Bu saatten sonra kimseye eyvallah yok, kimseyi kendinden fazla sevme, kalbin ve duyguların seni aldatmasına izin verme. Bizler yaratılışımız gereği doğal testosteron salgılıyoruz. Hayvani içgüdünü keşfet ve hiçbir kıza acıma. Ben Dark Matrix'ten Titan Cassius. Daha fazla acı gerçek ve realitizm tarzı videolar için kanalıma abone olun.